Evet, Wisdom Sword from Hela World. Wisdom Word from the whole world. Bak İngilizceye ne kadar benziyor, fark ettiniz mi? Şimdi diller üzerine hep soru soruyorsunuz ama diller arasındaki benzerlik aşırı. Ya ben bu kitabı genelde çok iyi anlıyorum. Aslında sebebi Norveççe, İsveççe çok uzun süre çalışmış olmamdan değil de yani hani çalıştım çalışmasına ama genelde şey kütüphaneden alınmış derleme kitaplarla. Evet, başlık burada daha iyi görünüyor. Şimdi Stockholm. Bu kitapta bayağı bir Türk atasözü de var. Ee, mesela Kinesisk Ordspråk demiş. İşte bu Çin atasözü. Ya işte yazarlara göre sıralandırma da var. Ama bu kitabın hikayesi ilginç olduğu için biraz anlatmak istedim. Çünkü bu kitap New York City, ya daha doğrusu Amerika'dan benimle yolculuk etti. Orada burada gezdi biraz ama yani en sonunda kitap yanında gördüğünüz gibi bu kadar kilometreden sonra. Yani aslında arkadaki yazar şeyi çok iyi. Ee, ya burada ismi geçen Thomas Paine, bütün yazarların listesi var dünya genelinde. Ya tabi Konfüçyüs, Çin atasözü gibi şeyler de yaygın. İşte Işık Savaşçısı gibi bu da biraz doğuyu batıyı birleştirmiş. Dün Işık Savaşçısı'nı okumakla geçti zaman hep. Ee, valla yani kitabın çok biraz da hüzünlü olduğunu itiraf etmeliyim. Çünkü kitap e, bayağı hayatın, yani insanın çıkmazlarına değiniyor. Ee, o yüzden biraz hüzünlü ama tabi bazı sayfalar çok neşeli. Mesela bu sayfası neşeli. Warrior of Light. Segunda chance na vida. Como todos os outros homens e mulheres, ele não nasceu sabendo manejar sua espada. Errou muitas vezes antes de descobrir sua lenda pessoal. Evet, personal legend aslında ya burada vurgulamak istediğim kişisel menkıbe denilen şey. Ya aslında kitapta aslında en çok vurgulanan şeylerden birisi bu. O, yani Işık Savaşçısı'nda her insanın hayatta farklı bir rolü var. Yani aslında herkesin dünyaya geliş hikayesinin farklı olduğunu vurguluyor bu kitap biraz. Yani bir rol gibi bir şey yani. Hani Lego oyundaki parçalar gibi düşünün. Herkesin hayatta rolü farklı, o yüzden herkese aynı rol biçilmesi biraz doğru değil muhtemelen. Yani insanlar sonuçta farklı yaratılmış yani. Ee, işte O yüzden iletişim kurarken insanlarla böyle bin bir dereden su getir, yani <laughs> pardon, bin bir dereden su getirmek değil de tam tersi, yani getirtmemek lazım. Yani aslında biraz hoşgörülü olmak lazım. Hani başkalarının kusurunu örtmekte gece gibi olmasak da işte biraz bilmiyorum ya, iletişim büyük bir problem. Bu bağlamda ben de suçluluk hissine kapıldım biraz. Bak Arap ülkelerini sevmeyiz ama burada Petra'dan çok güzel bir resim var. Üç boyutlu. İnanılmaz muazzam bir şey bu ya. Petra. Ürdün, evet, Ürdün'den bir resim. Ya işte böyle vallahi suçluluk hissine kapıldım ya. Hani bu kadar bilgelikti, kitaptı derken kendimizi bulduk bir tane saçma sapan Türkiye'nin en kötü ilinin en kötü ilçesinde. Yani Küçük Prens'te evet vurgulandığı gibi o kitabın zaten her zaman bir kalıntısı vardır etrafta. Küçük Prens'te vurgulandığı gibi bu asıl önemli olan gözle görünemez. Yani Küçük Prens'in söylediği gibi biraz daha. Küçük Prens neyi vurguluyordu? Ha, ha tamam tamam. Kralın gezegeni. Şimdi hatırladım. Önemli bu. Kralın gezegeninde neyi vurguluyordu Küçük Prens? İşte kral diyor seni buraya diyor yargıç yapayım diyor. Fareyi diyor ölüm cezasına çarptır. O da Küçük Prens de zaten fareyi idam cezasına çarptırmak istemiyor. Yani o yüzden ben ayrılmalıyım diyor. İşte o zaman ya işte bu o, o epizotta geçiyor. En hayatta en zor şey kendini yargılamaktır cümlesi geçiyor. Yani vallahi bilmiyorum. Ee, Şimdi pandemide Ankara'da bulunmak akıl kârı değil yani. Hani tamam okul çok iyi, Hacettepe Tıp Fakültesi çok iyi. Ama yani pandemide Ankara gibi oksijensiz, tamamen saçma sapan, yapay, e, beton, yüzde yüz beton bir yerde bulunmak büyük bir talihsizlik. Yani Temmuz'da Antalya, Türkiye'nin en sıcak ilinin en sıcak ilçesinde bulunmak büyük bir talihsizlik. Yani bütün bunlar talihsizlik mi yoksa bir yerlerde hata mı yapıyoruz yani aslında bilmiyorum valla, yani kolay değil insanın kendini yargılaması ama yani başka türlü bunlar tekrar edecek gibi görünüyor yani. Biraz ya şimdi Elmalı Korkuteli e, Burdur Isparta Eğirdir çıkışı üzerine uğraşıyoruz ama ilginç bir şekilde bu Elmalı'da şey varmış yani. Neyse Venedik La Serenissima, biraz moral bulalım.
Ya Elmalı'da şeymiş yani. İlginç bu mevsimde nasıl oluyor ya? Bu kadar turistik bir ilin bu kadar önemli bir ilçesinde stratejik olarak şey olmuyor yani. Düşünebiliyor musunuz? Konaklama yok ya. Varsa da çok kısıtlı. Onlar da sürekli doluymuş. Eylül'e kadar doluymuş. Yani otuz kilometre ilerisinden bahsediyoruz ya. İnsanların altında araç var. Yani Korkuteli için problem yok diyorlar. Yani orası aslında normal bir ilçe görünümündeymiş ama Elmalı Korkuteli arada altmış kilometre var ve Elmalı bu kadar gülünç bir görüntüsü var yani, ben anlamadım. İnsanlarda hiç mi girişim ruhu yok ya? Burası nasıl turistik il ben anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, bu beş adımlı kaçış çok önemli. Bu konuda biraz destek olmaya çalışın. Ben de elimden geldiğince fırsat buldukça size tüm dünyadan bilgelik kitabından e, Wisdom from the Whole World, buradan evet güzel şeyler sunabilirim yani. Videolar yapabiliriz. Bütün dünyadan bilgelik. Ya işte burada aslında yani direkt okuyunca anladığım çok cümle var da kitap İsveççe olduğu için yani okuması da problem değil aslında. Bir tane okuyalım ya.
Tamam. Tamam.
Ee, Varje människa har sitt pris. Ya varje människa dediği değişik insanlar işte. Ee, ama son cümlesini anlamıyorum, itiraf edeyim son kısmını.
O üç kişi mahalleden bulamaz mı?
Yani
Bakalım bakalım.
bu sayfaya çok alışkın değilim herhalde.
Bakarlarsa
Ya bu kitabı İngilizce çevirdim aslında genel olarak da oturup yazmam gerekiyor. Bak ha tamam, çok iyi oldu. Türk atasözlerinin olduğu bölüme geldik. Burada iki tane arka arkaya Türk atasözü var. Bir tahmin edelim. Ha. Bak ne demiş? Dåren drömmer om rikedom, den kloke om lycka. Yani fakirler zengin olmayı hayal ediyor. Ee,
bulmadı ki
işte sonunda da Den kloke şanslı demiş ama buradaki Den kloke'yi tam anlamadım, itiraf edeyim tek bir kelime. Ee, ikinci Türkçe atasözünde şey diyor. Den vise talar om vad hans, ha, ne gördüğünü söyler diyor. Wise yani bilgin olan ne gördüğünü söyler. Ee, ne duyduğunu söylemez. Bir dakika.
Ha, anladım ya. Yani gör, görmeden bir şey konusunda konuşmaz diyor yani bilge olan. Bilgelik kitabı ya ismi. Ee, yani sadece kulaktan duyma şeyleri söylemez diyor. What hand heard, but bu kısmı da İngilizceyle aynı. Sadece kulaktan şeyleri söylemez diyor. O diyor duydu ya kesin gördüğü emin olduğu şeyleri söyler diyor. Burada iki tane atasözü var. Onları size çevirdim İsveççeden Türkçe. Ee, neyse bu İsveççe evet resmiyette bildiğim on bir dilden birisi. Arada bilmediğim kelimeler çıkıyor ama Almancadan daha iyi anlıyorum. O çok ilginç. Yani Almanca ile İngilizce arasında normalde çok ortak kelime var ama ilginç bir şekilde İsveççe ya İngilizce Norveççe'den gelmiş olmasıyla alakalı olabilir. Yani İngilizce tümden hakim olunca İskandinav dilleri aslında daha yakın size şeye göre, Almanca'ya göre, hatta Hollanda. Ama Hollandaca da daha kolay anlamak açısından. Ben kısa bir süre Hollandaca ders aldım ama onunla ne kadar alakalı bilmiyorum. Ya diller üzerine daha çok konuşacağız. Bu videonun başlığı Hacettepe Tıp öğrencisi e, bütün dünyadan bilgelik sunuyor. Evet, iyi günler, hoşça kalın, her şey gönlünüzce olsun. Vallahi dün Hacettepe Üniversitesi'nin kuruluş yıl dönümüymüş. Ben de sonradan fark ettim. Yani video başlığını yükledikten sonra fark ettim. Artık bunlar tesadüf, hayat tesadüf mü yoksa tesadüf diye bir şey var mı yok mu? Ya da her son bir başlangıç mı, her başlangıç bir son mu? Bütün felsefi konulara gireceğiz arkadaşlar. Bu konuda beni destekleyen insanların da biraz sınavları bitti. Yani felsefi konular bulacağız çok yakında. İşte ama ortam olması lazım yani. Korkuteli serin bir yer mesela ya da Eğirdir. Benim yani Finike'de öyle serinlik ve derinlik gerektiren videolar üretmem zor, açıkça söyleyeyim. Ama yine de yani ısrarla dinleyip takip edip güzel yorumlar yazdığınız için teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler, hoşça kalın.